Bitki Hobim kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kalp kalbe karşı çiçeğini anlatacağım. Çok sevilen, çok popüler olan ve popülerliği gittikçe artan bir çiçek bu. Kalp kalbe karşı çiçeği çok narin bir çiçek. Dalları çok ince. Saksı değişimi yaparken çok dikkat etmek gerekiyor. Hatta şöyle göstereyim size yakından. Bakın şu şekilde çok ince, narin yaprakları var ve narin bir dalı var. İnsan dokanırken bile korkuyor kopacak mı, kırılacak mı diye. Kalp kalbe karşı şeklinde bu şekilde yapraklarını büyütüyor. Adını da zaten buradan alıyor. Sukulent olmasının olayı ne peki? Neresinde su tutuyor bu bitki? Sukulent bitkiler bildiğiniz üzere gövdesinde su tutan, su depolayan, besin depolayan bitkilere deniliyor. Bu bitki de bir sukulent. Peki neresinde besin depoluyor? Bu bitkiler kök kısmında su depoluyor. Yani şuradaki saksıya ektiğiniz kısımda soğanımsı bir yapı var. Top şeklinde soğan gibi düşünün. Öyle bir yapı var ve bu yapının içerisinde su ve besin depoluyor. Bu şekilde gövdesinde su tutuyor. Yani bu bitkinin de toprağı ona göre olması gerekiyor ve ona göre sulama yapmanız gerekiyor. Ona göre sulama yaparsanız, ona göre toprağına yerleştirirseniz o zaman uzun vadede rahat edersiniz ve uzun vadede sağlıklı bir bitkiniz olur. Bu bitkiler bana 8 santimlik ufak saksılarda gelmişti. İnternetten satın almıştım bu bitkileri ben. O bitkiler geldiğinde ufacık ufacıklardı. Hatta o ilk resimlerini bulursam bu videoya ekleyeceğim ve en son hallerini de ekleyeceğim. Yaklaşık bir 4 ay içerisinde kocaman bir hal aldı. Gördüğünüz gibi kocaman kadraja sığmıyor yaprakları. Yani tam bir ev bitkisi diyebilirim. Salon bitkisi diyebilirim. Kolaylıkla evinizde bakabilirsiniz. Güneş ışığını çok seviyor ama güneşin direkt karşısına geçmemesi lazım. Direkt güneşin yüzeyine temas etmemesi lazım. Eğer öyle olursa yapraklarında güneş yanıkları meydana gelebilir. Eğer fazla güneş ışığına da maruz kalırsa, direkt güneş ışığına maruz kalırsa yaprakları küçük de kalabilir. Bakın bu şekilde büyümez yaprakları. Sürgün verirken, uzarken gördüğünüz gibi bu şekilde küçük bir şekilde yaprağını veriyor sağından solundan, sonra uzamaya devam ediyor. Sonra bu yapraklar usul usul büyüyor zaman içerisinde. Eğer ki fazla ışığa maruz kalırsa o zaman bu yapraklar büyümez, küçük kalır. Buna dikkat etmek lazım. Yani yerini iyi seçmek lazım. İyi bir yere konumlandırmak lazım bu bitkiyi. İyi bir yere konumlandırırsanız o zaman kocaman kocaman yapraklı kalp kalbe karşı çiçekleriniz olur.
Gayet de sağlıklı büyütürsünüz. Soğuğa çok fazla dayanıklı bir bitki değil. O yüzden dolayı soğuklardan korumalısınız. Eğer karasal iklime sahipseniz, soğuk bir yerde yaşıyorsanız eğer açık balkonda bakabilirsiniz ama açık balkonda işte bu soğuklarda kapalı bir yere almanız gerekiyor. En fazla -2, -3'e kadar dayanabiliyor. Ondan sonrasına çok fazla dayanamıyor. Yapraklarında, gövdesinde bir takım zararlar, form bozuklukları meydana geliyor. Çok fazla bitki besini isteyen bir bitki değil ama eğer ki toprağınız verimsizse o zaman büyüme dönemlerinde, işte bahar aylarında falan ayda bir kez genel bitki besinlerinden verebilirsiniz ama onu da az bir şekilde vermek gerek. Ayda bir kez vermek gerek. Çok fazla istemiyor bu bitki besin. Toprağını iyi seçmek lazım. Süzek bir toprak olması lazım. En önemlisi bu. Aslında bu bitki için. Genellikle şikayetler ya da bu bitkiyle ilgili sıkıntılar toprak yüzünden oluyor. Eğer toprağını başta iyi yerleştirmezseniz, başta iyi seçmezseniz o zaman bitkinizle ilgili sıkıntılar yaşarsınız. Bu bitki inanılmaz ihmale karşı gelen bir bitki. Yani ihmal edebilirsiniz, unutabilirsiniz, su vermeyi unutabilirsiniz, uzun süre su vermeyebilirsiniz, yaşamaya devam edecektir. Çünkü besin depoluyor dedik ve su tutuyor dedik. O yüzden dolayı toprağı da çok uzun süre ıslak kalmamalı, kısa sürede de kurumalı. O yüzden toprağın içerisine lav kırığı, dere kumu, zengin bir karışım toprağı yapmak lazım. Kumlar, çakıllar yerleştirmek lazım. Eğer ki deliksiz bir saksıda bakarsanız bu bitkiyle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Mutlaka altı delikli olmalı saksının. Suyunu süzdürmeli. Fazla suyu akıtmalı mutlaka. Toprağı kurudukça su vermek gerekiyor. Yani toprağını şu şekilde şu an lav kırıkları var üzerinde. Mesela bu şekilde açıp toprağını parmağınızı batırıp toprağın kuru olup olmadığını hissedebilirsiniz. Toprağı kurudukça su verebilirsiniz. Kış aylarında toprağın tamamen kuruması gerekiyor. Kış aylarında özellikle dikkat etmek gerekiyor sulamaya. Eğer ki fazla su dökerseniz kök çürümesi meydana gelebiliyor ve bitkinizi kaybedebilirsiniz bu yüzden. Buna dikkat etmek lazım. Yaz aylarında toprağın yüzeyi kuruyacak. Kış aylarında da toprağın tamamı kuruyana kadar su vermemelisiniz. Tamamı kuruduktan sonra su verebilirsiniz arzu ettiğiniz gibi. Bu şekilde sulamasını yapabilirsiniz. Bahar aylarında çok güzel çiçekler açıyor. Hatta şu an benim kalp kalbe karşı çiçeğim de çiçek açacak. Bakın şurada ufak ufak sürgünler vermiş. Yakın zamanda çiçek açacak. Baktığım yer güneş alan, aydınlık bir yer olduğu için, ev ortamı olduğu için şu an kış ayında olmamıza rağmen çiçekleme dönemine girdi. Öyle çok büyük saksılara yerleştirmenize gerek yok bu bitkiyi. Çünkü sukulent özellikli bir bitki dedik. Sukulentler, kaktüsler öyle büyük saksılara girmekten hoşlanmazlar. Aldığınız bitkiye göre orantılı bir saksıya yerleştirdiğinizde sağlıklı bir şekilde büyüyecektir. Unutmayın, bu bitkiler su tutuyor. Su tuttuğu için toprakların uzun süre ıslak kalmasından hoşlanmıyor. O yüzden dolayı toprağı hızlı bir şekilde kuruması lazım.
Toprağın hızlı bir şekilde kuruması için de içerisinde çok da fazla toprak olmaması gerekiyor saksının. Fazla toprak daha geç kuruma demektir. Buna dikkat etmemiz lazım saksı seçiminde de. Ben de bu çiçeği askıda bakıyorum. Duvarıma asıyorum. Makrome bir askılıkta bakıyorum. Eğer siz de bu şekilde makrome askılıklar istiyorsanız aşağıdaki Instagram sayfamızdan bizi takip edebilir. İstediğiniz makrome saksılıkları bize sipariş verebilirsiniz. Oldukça narin, güzel bir bitkiyi anlattık bugün. Kalp kalbe karşı çiçeğiyle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında yazarak sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım yorumları. Umarım sizin de güzel güzel kalp kalbe karşı çiçekleriniz olur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve zil tuşuna da basmayı ihmal etmeyin.